Her şey tam yirmi dört yıl önce başladı. Şehircilik anlayışıyla insan hayatını kolaylaştıran projeler üretmekte amaç. Maksem Grup, projelendirme alanından girdiği inşaat sektöründe iki bin yılıyla birlikte Türkiye çapında projelere imza atmaya başladı. Başakşehir'de yükselen lüks konut projesi Bulvar İstanbul, İstanbul'un kalbinde yeşeren konak projesi Yedikule Konakları ve iş yaşam ekseninde Trabzon'dan Ağrı'ya, Kütahya'dan İzmit'e, İstanbul'dan Türkiye'nin birçok şehrine güzellik kattık. Yaşama dair, konfora dair, çevreye dair. Ve sıra geldi Batı Ataşehir'e. İstanbul'un en hareketli ticari merkezlerinden birine. Batılı bir ofis projesi için en doğru yerdi burası. Batı Ataşehir'de bir ofis projesine karar verdiğimiz an düşünmeye başladık. İstanbul'u düşündük önce. Bu proje en az İstanbul kadar renkli olmalıydı. Çalışanları düşündük. Metroya ve ana yollara yakın olmalıydı. Firmaların iş ortaklarını düşündük. Büyük bir otoparkı olmalıydı. İtibarınızı düşündük. Ofisler A plus olmalıydı. İş verimliliğini düşündük. Toplantı odaları, konferans salonları ve her ofis için depo olmalıydı. Keyfinizi düşündük. Bir çarşısı, kafeleri ve restoranları olmalıydı. Sağlığınızı düşündük. Spor ve fitness alanları olmalıydı. Ruh sağlığınızı da düşündük. Trafikte zaman kaybını ortadan kaldıracak alternatif giriş çıkışları olmalıydı. Özetle İstanbul'un sadece bugününü değil, geleceğini düşündük. Ve iş dünyasının geleceğini inşa etmeye karar verdik. Bu geleceğe Alive Ataşehir dedik. kırk bin yüz yedi nokta yetmiş üç metrekarelik inşaat alanında kırk metrekare ile dört yüz metrekare arasında değişen yirmi sekiz ayrı tipte yüz on bir A plus ofis ve on bir dükkanlık bir ofis projesi. Finans merkezinin hemen yanında temelinde kazancı barındıran bir ofis projesi. Metro, E beş otoyolu ve E beş TEM bağlantı yolları alternatifleriyle stratejik bir noktada yükselen bir ofis projesi. Avlu şeklinde tasarlanmış, herkese açık butik çarşısı, ara katlarında ve terasında bulunan yemyeşil bahçeleri, mağazaları, kafeleri ve restoranlarıyla Ataşehir'in ve finans merkezinin yeni nesil buluşma noktası olacak bir ofis projesi. Lobisinden restoranına, ofislerinden toplantı salonlarına, fitness alanından açık ve kapalı bahçelerine ayrıcalığın sizi her yerde takip ettiği bir ofis projesi. üç nokta seksen metrekarelik ofis kat aralıkları, her ofise özel depo alanları, dört katlı otoparkı, kata özel havalandırması ve saymakla bitmeyen ayrıcalıklarıyla sıradan bir ofis projesinden çok daha ötesi. Size itibar, zaman, verim, ivme, popülarite, güç derken kazanmanın keyfini her alanda yaşatacak bir gelecek. Artık iş dünyasında kazancın da geleceğin de bir karşılığı var. Alive Ataşehir.